Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir üniteye başlıyoruz 11. sınıf çalışmalarımızda. 7. ünitemiz belalı konu olarak görülen ama temelden öğreneceğimiz olasılık. Vakit kaybetmeden Bismillah deyip temeliyle başlayalım. E örnek uzayında A ve B iki olay olmak üzere A'nın gerçekleşme olasılığı. Arkadaşlar olasılığı bir defa şuraya temel olarak kafana yaz. İstenen durumların sayısının tüm durumların sayısına oranıdır. Örnek uzay demek başıma gelen olayların, gelebilecek olayların tamamı. O olayların içinde başına gelmesini istediğim, gerçekleşmesini istediğim ihtimallerin sayısında A'nın gerçekleşme ihtimaline de SA denir. Şimdi bir olay ya gerçekleşir ya gerçekleşmez. A olayının olma olasılığına PA, olmama olasılığına PA üssü denir. Olay ya gerçekleşir ya gerçekleşmez. Yani gerçekleşme ihtimaliyle gerçekleşmeme ihtimalinin toplamı 1'dir ve 1'e kesin olay. Bu mantıkla ne diyeceğim? Gerçekleşecek ya da gerçekleşmemesi kesindir. İkisinden biri olacak. Peki. Bir olayın gerçekleşme olasılığı 0-1 aralığındadır. 1 kesin olacak olaydır. 0'da hiç olmama ihtimali olmayacak bir olaydır. Da peki. Şunu sorular, temel sorularda özellikle sana çok kullandırırlar. Dikkat et. Bak. A ve B olayının olma olasılığı. Bir daha yazalım, zihinde kalsın. A ve B. A ve B'nin ayrı ayrı olma olasılıklarından ikisinin aynı anda olma olasılığı çıkarılır. Ayrık olaylarsa aynı anda gerçekleşme ihtimali olmayan olaylardır. O zaman zaten kesişmeler olmaz. Bu sıfır gider, bu gerçekleşir. Peki. Yakınlaşalım biraz da. A olayına bağlı B olayının bağlı koşullu olasılığı. Şimdi şöyle düşün. A'nın B'ye bağlı olarak gerçekleşme ihtimali kesişim bölü ikinciye bölümüdür. Peki eşittir. Tamam. E koyarsan B'nin yerine de evrensel kümeyi koyarsan böyle bir sonuç elde edersin. Şimdi şöyle düşüneceksin. P, A, B verirse diyor ki bu gerçekleşmiş olay, bu da ona bağlı olarak gerçekleşmesi istenen olaydır arkadaşlar. Bunu bileceğiz şimdi. Sorularla bunu daha iyi anlayacaksın sen. Temel mantığını. 1. A olayının B olayına bağlı gerçekleşme olasılığı diyor. Yani P, A, B. O zaman ne yapıyorduk? Az önce öğrendik. P, A kesişim B'nin ikinci unsura P, B'ye bölümüdür. Şimdi yerlerini yazalım. P, A kesişim B 1 bölü 3. P, B 1 bölü 2. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp 2 bölü 3 cevap olarak gelir. Merak etme, soruları çözdükçe oturacak kafanda bir Bursa. Şimdi PBA nedir?
Şöyle yapalım. Şurayı kapatalım. Bu da nedir? PA kesişim B'nin ikinci unsura A'ya gerçekleşme olasılığına bölünmesiyle oluşur. Şimdi A kesişim B'yi bilmiyorum. PA'yı biliyorum. Onu da bulayım. Formülü hatırlatalım. P A birleşim B eşittir PA artı PB eksi PA kesişim B. Şimdi P birleşim B 3 bölü 4 eşittir PA 1 bölü 3 PB 1 bölü 2 eksi kesişimleri de bu olur. Şimdi bunu bu tarafa atarsan, şimdi şöyle bir pratik yapalım. P A kesişim B. 1 bölü 2 ve 1 bölü 3 var. 3 değil, ne var? 1 bölü 3 var. 3 bölü 4 eksi 3 bölü 4 olarak geliyor. Paydalar 12'de eşitlenir. 6, 4 ve 3'te. A kesişim B, buna dandik yazın böyle. Payda 12'de eşitlenir. 6 kere 1 6, 4 kere 1 4, eksi 3 kere 3 9. Yani 1 bölü 12. Güzel. Şimdi bunu getirip yerine yazarsan istediğini bulursun. Kesişim 1 bölü 12. PA 1 bölü 3. Ters çevirip çarptım mı ne olacak? 1 bölü 4 en sade hali olarak kullanılır. 2 Ceyhan. Bir de çizimle yapalım. 21 kişilik bir sınıfta her öğrenci çay ve kahve içeceklerinden en az birini seviyor. Yani sevmeyen, hiçbirini de sevmeyen biri yok. Bu sınıfta çayı seven 15, kahveyi seven 13, hem çay hem kahveyi seven 7 öğrenci var. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin çay sevdiği bilindiğine göre bu öğrencinin kahve sevmeyen bir öğrenci olma olasılığı nedir? Hemen şöyle düşünelim. Çay seven, kahve seven, ikisini seven de olduğu için kesiştirdim. Hem çay hem kahve seven 7. Çayı seven 15 kişi olduğuna göre çayın kapsamına giren 15 olacağını 7 buradaysa 8 burada. Kahve seven 13. K yazalım. Y'ni yazdıysak. Şöyle yapalım. Kahve seven yani buranın kapsamı 13. 7'si oradaysa 6'sı burada. Şimdi seçilen kişinin çayı sevdiği biliniyor. Yani şu kapsam içinde. Gerçek olasılık biz ne dedik? İstenen durumların sayısının tüm durumların sayısına oranı. Tüm durumun sayısı çayı seven kişi olduğu için bu 15 kişiden biri olacak. Ama kahve sevmeyen. Şu kısım kahveye de giriyor. Kahveyi sevmeyen budur. 8 bölü 15 istenen orandır. 3 Bursa. Defalarca tekrar edeceğim ki çünkü temel testlerdeyiz. Akıldan çıkmasın. Olasılık nedir? İstenen, şöyle yanına onu da yazalım. Olasılık istenen bölü tüm. Bir çift zarın atılması deneyinde 300'e gelen sayıların toplamı 10 olduğu biliniyor. O zaman başıma gelen durumlar ne olabilir? 4'e 6, 5'e 5, 6'ya 4 gibi düşün. 3 tane durum var. Çarpımlarının tek olma olasılığı. Çarpımları 24, çarpımları 25, çarpımları 24. Tek bir tane olasılık. İstenen. 1 bölü 3 de cevaptır. 4 Bursa.
İki madeni paranın iki kez atılması deneyinde paraların aynı geldiği biliniyor. Yani ya yazıya yazı gelecek ya turaya tura. Olasılık istenen bölü tümdü. Başıma gelen ihtimal 2 tane. İki paranın da tura gelme ihtimali 1 tane. 1 bölü 2 cevaptır. 5 Adana. A kümesinden rastgele seçilen bir elemanın rakam olduğu biliniyor. Bu elemanın asal olma olasılığı. Tekrar yazalım. Akılda kalana kadar ilk test. İstenen bölü tüm. Tüm durum. Rakam olduğunu bildiğime göre başıma gelebilecek 4 tane durum var. Güzel de seçilmiş Fatih 1453. Asal olma olasılığı istenen asal sayı ne var? 5 var, 3 var. 2 tane. Sadeleştirdim mi 1 bölü 2 cevap olur. 6 Adana. Bir okuldaki öğrencilerin tamamı matematik ve fizik derslerinin en az birinden proje alıyor. Hiçbirinden almayan yok. Bu öğrencilerin %70'i matematikten, %60'ı fizik dersinden proje almıştır. Bu okuldan rastgele seçilen bir öğrencinin fizik dersinden proje aldığı biliniyor. Buna göre bu öğrencinin matematik dersinden de proje ödevi alma olasılığı. Matematik, fizik. Şimdi sınıf 100 kişi olsun. %70'i matematikten aldığına göre şurası 70 kişi. Dikkat et, bu unsurların tamamı neyi verecek bana zaten? Bütün sınıf sayısını verecek. O zaman buraya kaldı 30 kişi. Fizik %60'ıydı sınıfı. Sınıfın %60'ı fizik alıyor. Sınıf 100 kişi olduğuna göre fizik dersi alan 60 kişi olacak. 30'u oradaysa 30'u burada. Matematik zaten 70 kişiydi. 30'u bu parçadaysa diğer parçaya 40'ı kalıyor. Şimdi bir defa koşullu diyor zaten. Fizik dersinden ödev aldığı biliniyor. Tüm durum fiziğin içindeki kişiler. Bunun aynı zamanda matematikten de ödev alma olasılığı. Matematiğin kapsamına gelen kısımda olma olasılığı istenen durumda 30'dur. Sadeleştirdim mi? 1 bölü 2 cevap çıkar. 7 Adana. İşte burada öğrenci afallayabilir. Dikkat edelim. Bir turist kafilesinde 4 Alman, 4 Fransız ve 3 İspanyol turist vardır. Bu kafileden rastgele seçilen 2 turistin aynı ülke vatandaşı olduğu biliniyor. Buna göre bu iki turistin de Fransız olma olasılığı nedir? Şimdi istenen durum bölü tüm durum. Şimdi şöyle düşüneceğim ben. İki turistin de aynı ülke vatandaşı olma olasılığı. Başıma gelen tüm durum ne olabilir arkadaşlar? Şimdi dikkat et. 4 kişilik Alman gruptan 2 tane seçsem. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6. 4 kişilik Fransızdan 2 kişi seçersem. Çünkü biliyorum ki ben bu iki kişi aynı tüm durumu şöyle biliyorum. İki kişinin aynı ülke vatandaşı olduğunu biliyorum. 4 kişilik Fransızdan 2 tane seçersem 6 kişi. 3 kişilik İspanyol'dan 2 tane seçersem 3 kişi. Yani toplamda 6, 6, 15 tane durum farklı başıma gelebilir. Bu iki turistin Fransız olma olasılığı. Öğrenciler şunu kaçırıyor genelde. Şöyle diyor Fransız 4 ihtimal. Hayır arkadaşım. 4 Fransız A, B, C, D kişiler olsun. Buradan 2 kişiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? Öyle düşüneceksin sen. Aynı mantık 4'ten 2 tane. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane seçebilirsin. 3 nerede sadeleştirdim mi? 2 bölü 5 cevap oluyor.
8 Bursa. Bu da zor değil. Şekillerle seni korkutmuşlar ama zor değil. Bunu unutma. 9. Bir okulda velilerin bir kısmı öğrencilerin destekleme kursuna kalması gerektiğini, diğer kısmı öğrencilerin destekleme kursuna kalmaması gerektiğini savunuyor. Anket yöntemiyle 220 velinin bu konudaki fikirleri tespit edilmiş, sonuçta aşağıda. Güzel. 220 veli içinden rastgele bir seçilen bir velinin destekleme kursuna kalınsın tercihini yapan bir veli olduğu biliniyor. Buna göre bu velinin erkek olma olasılığı. İstenen bölü tüm. Tüm durum. Bu veli kalınsın tercihi yapıyor. Kalınsın. Cinsiyetini bilmiyorum. Zaten destekleme kursuna kalsın diyen 30 tane kadın, 50 tane erkek olmak üzere toplam 80 veli. Tüm durum 80. Erkek olma olasılığı, yani destekleme kursuna gitsin diyen erkek olma olasılığı istenen durum 50. Bunu da sadeleştir. 5 bölü 8 cevap olur. 9 Denizli. Yanlış. Aralarında Fatma ve Sefa'nın da bulunduğu 3 kız ve 3 erkek öğrenci arasından 4 kişilik bir grup oluşturuluyor. Bu grupta 2 kız ve 2 erkek öğrenci olduğu bilinmektedir. Buna göre bu grupta erkeklerden Sefa'nın bulunup kızlardan Fatma'nın bulunmama olasılığı nedir? Şimdi bak, şurayı kapatalım. Fatma kız 1, kız 2, 2 tane de yanında kız var. Sefa erkek 1, erkek 2. Tüm durum nedir? 4 kişilik öğrenci oluşturulacak. 2 artı kız, 2 erkek oluşturulacak. Ben şöyle diyebilir miyim? Toplam 6 kişi var. 6 kişiden 4 tane seçebilirim diyebilir miyim? Hayır, diyemem arkadaşım. Neden? Şöyle olabilir. 3 kız 1 erkek seçmiş olabilir. Grubu öyle oluşturabilir. 6 kişiden 4 tane rastgele seçiyorum. 2 erkek 2 kız şartını sağlamıyor. O zaman diyeceğim ki 2 kız seçeceğim. 3 kızın içinden 2 tane seçeceğim. Şöyle diyelim kızlar, erkekler. Ve 3 erkekten 2 tane seçeceğim. Grup oluşturdum. İstenen bölü tüm de tüm durumu oluşturdum. İstenen nedir? 2 kız 2 erkek oluşturulacak ya. Erkeklerde Sefa bulunacak zaten. Garanti. Sefa bulunacağına göre şöyle erkeklerde bir tane erkek kaldı. Diğer iki erkeğin içinden bir tane seçeceğim. Ve aynı anda Fatma bulunmayacak. O zaman iki kızın içinden iki tane grup kişi seçeceğim. 2'nin birlisi 2, 2'nin ikilisi 1. 3'ün ikilisi 3, 3'ün ikilisi 3. Buradan 2 bölü 9 cevap olur. 10 Bursa. Telefon soruyu kapatalım. Derdi almayalım başımıza. 11. Rastgele iki sayının, iki tam sayının çarpımlarının 24 olduğu bilindiğine göre toplamlarının ondan büyük olma olasılığı. Şimdi çarpımı 24 ne olabilir? Şöyle yapalım. 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6. Yer değiştirmesi önemli değil. Bir de tam sayı diyor. Pozitif demediği için negatiflerini de düşüneceğim. Eksi 1'e eksi 24. Eksi 2, eksi 12. Eksi 3, eksi 8, eksi 4, eksi 6. Başıma gelen tüm durum 8 tane. Bak çarpımları 24 olan istenen, yani başıma gelen tüm durum 8 gelebilecek. İstenen toplamları ondan büyük olsun. Bunun toplamı 25.
Özür dilerim, devam. 14, 11, 10. 10'dan büyük diyor. 10 olmaz ama burada 3 tane durum var. Buradakilerin hepsi zaten negatif toplamları hiç olmaz. 3 bölü 8 aranılan cevap olur. 11 Ceyhan diyoruz ve bu testin canını okuyoruz. İlk testi temelini attık. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.